Bugün köpüklü süt yapacağız. Evet. Sütü bir kaba boşaltıyoruz. Gereken malzemeler robot. Robotu şöyle takıyoruz. Bizim elektrikli olmadığı için, aslında var, bozulduğu için bunu aldık manuel. Evet, şimdi şunu takalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi beş saattir böyle yapacağız. Aslında beş saat değil de yani az bir süre. Ben süreyi bilmiyorum. Evet. Bugün bir misafir gelecek. Geldiğinde şey yaparım. Misafirin ismi Ali, benim arkadaşım. O gelecek. Bir milyon yıldır gelmiyor ya. Bu nedir ya? Bu nedir işte köpüklü sütü. Gelmiş dışarıda diyor ki yorumlardan seninle sohbet edelim. Ben de hayır dedim. Dedim ki ne yapacağım? Bardak lütfen. Bardak. Lütfen bardak. Evet. Birazcık daha. He. Bu sadece süt için geçerli, kahvede olmuyor. Ben denedim, jehr oldu. Çok kötü bir tadı oldu. Evet, köpüklü köpüklü. Şunu şöyle boşaltalım. Bak bak, canım birazcık çeksin abi. Bu ne güzel bir şeydir. İçinde biraz kaldı. Ana bak, bak, ana bak. Ana bak. Böyle güzel bir şey var mıdır ya? Vallahi çok hoş. Oruç yok muydu?